Kolay gelsin.
Ah, sen miydin? Teşekkür ederim. Çıkıyor musun?
Evet.
Hmm. Ben de yerleşip kaçacağım hemen. İyi geceler.
Sana da.
Daha önce de ameliyata girdim ama.
Bu seferki başka. İnsanın sevdiği birine neşter atması kolay değildir. Ama izleyebilirsin.
Peki.
Rahatsız etmiyorsam iki dakikanızı rica etsem.
Buyurun lütfen oturun.
Bize bir izin ver kızım.
Tabii. Ne olur üzmeyin kendinizi. Düzelecek. Mehmet Fikri amca.
Beyefendi.
İyi misiniz? Bir oda açalım mı hocam?
Ee,
Başım, başım ağrıyor sadece. Bir ağrı kesici alsam.
Vereyim hocam.
İyiyim ben, çok iyiyim. Merak etme, işine dön kızım. Doktor, kızım iyi olacak mı?
çok kan kaybetmiş. Şok tablosunda. Ama kanaması durdu. Şimdi damarları dikeceğiz.
Ne kadar sürer?
Yaklaşık dört saat.
Kızımı kurtar doktor. Ona bir şey olmasın ne olur. O benim gözümün nuru. Küçükken de çok hastalanırdı. Düşer bir yerlerini kanatırdı. Hep baba ben ölecek miyim diye sorardı. Bir söz verdim ona doktor. Anasını yaşatamadım ama... Yalvarırım kurtarın onu ne olur.
İyi geceler.
Anahtarımı unutmuşum.
Ben getireyim mi?
Yo yo ben alırım.
Tamam.
Nasıl keser bileklerini ya? Aklım almıyor. Ya hap içse falan. Ne bileyim. Nasıl böyle bir şey yapar ya? Neden? Hiç halama göre değil. Hiç.
Sence niye böyle bir şey yaptı?
Bilmiyorum. Halam hep sessizdir. İçine ata ata tabii.
Bir daha aynı acıyı yaşamak istemiyorum abla.
Tamam canım, tamam sakin ol.
Halama bir şey olursa annemle babam da yaptığınız gibi benden saklamayın, olur mu?
Sen çok küçüktün o zaman. Hem halama hiçbir şey olmayacak.
Lanet olsun. Hiçbirimizin kanı tutmuyor.
Annesini de bu yüzden kaybettik.
Hayır, sadece bir ünite eksiğimiz kaldı.
Bir dakika bir dakika buldum galiba. Gümüş senin kan grubun B neydi?
Negatif.
Tamam buldum işte. Gel bakalım. Tamam.
Aa.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Bir tane daha ister misin?
Mehmet bir şey soracağım. Ya halam niye böyle bir şey yaptı sence? Ha? Çocuğu olmadığı için mi?
Olabilir. Ama yıllardır çocuğu olmuyor. İnsan zamanla alışmaz mı?
Ama bundan başka mutlu gibiydi.
Bilmiyorum. Eniştem... Aralarında hep bir duvar var gibi gelmişti bana. Halam değil de eniştem. Onu hiç delice aşık görmedim. Sever. Ama...
İyi de onlar severek evlenmediler mi? Niye ki?
Dedemin marifeti. Onları birbirine uygun görmüş de. Zamanla çatırdıyor demek ki. Herkes de aynı şey olacak demek değil tabii. Sakın bakma, ana kraliçe takipte. Bakma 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 bakma.
Tamam bakmıyorum.
Bakma. Hava aldıysan çıkalım mı?
Çıkalım. Hadi. İnşallah iyi bir haber alırız.
İnşallah.